Oh. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mısır mitolojisiyle ilgili bir korku oyunu oynayacağız. Amenti. Oğlum ne diyor lan? Ananı sikeyim. Arkadaşlar sizce bu F P S düzelir mi? Damn. Bu araba ne oğlum? Aa tamam tamam. Çözünürlüğü yüzde yetmişe düşürdüm. Bir tık kötü gözüküyor ama. İdare edin. Oğlum biz neredeyiz? Bu araba ne? Bu ne lan? Illuminati, Illuminati mi sürüyoruz amına koyayım? Bu mükemmel Illuminati arabamızla geldik buraya. Geri çıkabilecek miyiz bilinmiyor. Hayır bak, Unreal Engine beş oyunlarında şöyle problem var. Şimdi hani otuz F P S normalde eski oyunlarda ortalama hissettiriyordu ya. Bu Unreal beş ne yaptıysa bu F P S'e otuz F P S on F P S gibi hissettiriyor. Şu an kırk F P S alıyorum ve kırk F P S yirmi F P S gibi hissettiriyor. Bu piramitler insanlar tarafından mı inşa edildi? Bunu doğru bulmakta zorlanıyorum. Gerçek bulmakta zorlanıyorum diyor. Ben de amına koyayım. Bunları nasıl tek tek inşa edebilirler? Bence buraya geldi uzaylılar. Doğum yaptılar. Onlardan da piramitler çıktı. Onların sikeyim, en azından altmış, altmış F P S alıyorum la, bir dakika. Ne oluyor lan? O- Oyun crash verdi. Ananı s- Oyunun optimizasyonu yarrağım gibi amına koyayım. Da oyun crash verdi.